Bu Tadamon katliamının yapıldığı yer, değil mi Mehmet? Yani tam da o noktadayız şu anda.
Evet, burası. Şu bir bina abi, kolonlardan belli.
Şu bina, evet, tam da işte burası. Kolon, yani sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan şu 5 ve 6.
5 ile 6.
kolonlar arasından buradan insanlar burada açılan bir çukura atılıyor.
kolon.
Ve atıldıktan sonra da ateş ediliyor.
Ateş ediliyor ve içerisine sonra lastikler koyuluyor. Zaten bir tarafta da lastikleri hazırlamışlar. Şu videonun ilk başında. Şimdi bunun içinde lastik koymuşlar zaten insanları yakmak için ama burayı kapattıktan sonra diğer insanları, yani gelen insanları yakabilmek için de buraya bir lastik stoğu yapmışlar abi.
Hı hı.
Videoda bu çok net anlaşılıyor.
Peki yani bir bakalım istersen daha yakından. Çukur hala şu anda mevcut.
Evet, çukur hala burada ve insanlar da hala bunun içerisinde, üstünü kapatmışlar.
Yani o çukurun içerisindeki insanlar mevcut. Peki onlar çıkarılmadı o bu süreç içerisinde.
Yok, çıkarılmadı.
İşte yani bu savaş suçu vesaire bunların hepsi araştırılacak. Buradaki toplu mezarlar zamanla çıkarılacak. Geçtiğimiz günlerde yine buraya Şam'a, Ahmet Şara'ya bir ziyaretçi vardı.
Hı hı.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden bir yetkili vardı, savcı vardı.
Ceza Mahkemesi savcısı.
O savcı da işte belki bir önümüzdeki yıllar içerisinde bu Tadamon gibi benzeri toplu mezarların ortaya çıkarılması için hazırlıklar, çalışmalar yapılacak.
Burada şöyle bir şey var Orhan abi.
Bir bakalım istersen.
Nereye adım atarsak oradan kemik çıkıyor. Yani gerçekten korkunç ve bebek kafatasları, çocuk kafatasları, büyüklüğünden anlaşıldığı üzere çocuk kafatasları çıkıyor.
Evet.
Korkunç katliamlara tanıklık etmiş.
Şuradan getiriliyor oradaki işte masum insanlar. Gözleri bağlı bir şekilde itiyor aşağı ve bu büyük devasa çukurun içerisinde onlarca kişi var.
Evet.
Yani 40 diyen var, 70 diyen var.
Hı hı.
Buraya atıldıktan sonra da silahlarla infaz ediliyorlar. İnanılmaz görüntülerdi. 2013 yılında Tadamon katliamı diye aslında basına yansımıştı. Uzun yıllar o görüntüler ortaya çıkmamıştı ama ondan bir süre sonra o görüntülerin çıkmasıyla büyük bir infiale neden olmuştu.
Hı hı.
Ama bir türlü onun hesabı sorulamadı. Hala da sorulamadı ama 8 Aralık'tan sonra en azından umut verici gelişmeler var. Belki Beşar Esad için...
O videonun ortaya çıkma hikayesi de var aslında Orhan abi. Ondan da bahsedelim.
Evet, nedir o?
Rejim o videoyu çekenlerden birisi telefonunda duruyor ama hiçbir yerde yayınlanmıyor. Bir noktada çatışmada öldürüldükten sonra telefonundan o video ortaya çıkıyor ve yayınlanıyor.
Kazara ortaya çıkıyor.
Kazayla ortaya çıkıyor.
Mehmet, şurada delikleri görüyorum. Herhalde bunlar da kurşun delikleri.
İnsanları buraya bu şekilde yasladıktan sonra karşıdan ateş ediyorlar. Ve o şimdi bazı noktalarda evlerde yaşayan insanlar var.
Evet.
Telefonlarıyla çekemiyorlar ama gizlice pencere kenarlarından bakıp nasıl infaz edildiğine tanıklık etmişler. Anlattıkları şey şu: İnsanları kolonlara bu şekilde yaslayıp ateş ediyorlardı ve o mermi insanları deldikten sonra kolonlara saplanıyordu.
Ya da isabet etmeyen mermiler de işte bu şekilde buraya tam da baş hizası aslında. Burada infaz edip belki bizim görüntülerde görmediğimiz yerlerde olabilir. Yani biz görüntülerin bir kısmını, 30-40 dakikalık kısmını görüyoruz ama bu çukura sonradan farklı insanlar açıldı mı? Belki bu sokak boyunca çok sayıda çukur da açıldı.
Hı hı.
Öncesinde sonrasında bizim bilmediğimiz bir toplu katliam, mezarlık, soykırım bölgesi adeta burası.
Var var.
Çünkü Mehmet burası hemen bu çukurun arka tarafı ise daha vahim. Aslında görüntülere baktığımız vakit fotoğraflar görürüz, yukarıdaki izler inanılmaz. Burada
O lastik stoğunun ne işe yaradığını buradan çok net anlayabiliyoruz abi.
bir şey yakılmış ve tavanlar siyah iz içerisinde. Bunun nedeni nedir Mehmet?
Şu kolonda çarpan, gözümüze çarpan korkunç bir şey var. Ekrana getiremeyebiliriz ama bir insana ait oluk oluk akmış bir kan kalıntısı. İnsan kanı. Burada da yine bir insan katledilmiş ve bu insanlar burada lastikler, o stok yapılan lastikler üzerlerine koyularak, hemen Ahmet o noktayı da ekrana getirir. Üzerlerine koyularak yakılmış ve ardından da o isler de tavana yansımış. Bu kumların altında, aslında bu molozların altında yıkılmış moloz yığını değil, kepçeyle üzerine bırakılmış veya küreklerle üzerine atılmış.
Burada
Şu an yürüdüğümüz her yerde kemikler var Orhan abi.
Gerçekten inanılmaz bir görüntü.
Evet.
Suriye'de 13-14 yıldır yaşanan o vahşetin en çarpıcı görüntülerinden birisi burası.
Hı hı.
Bir nokta burası. Bunların hesabı sorulacak. İlla ki sorulacak. Bunun için de önemli bir adım atıldı. Ama burası Tadamon katliamı olarak tarihlere kazınacak. Ve bundan sonrası için Suriye'de artık bu gibi olayların, bu gibi görüntülerin, bu gibi soykırımın yaşanmaması için önlemler alınacaktır. Tarihi bir nokta. Tadamon katliamı, başkent Şam'ın güneyindeki Tadamon mahallesindeyiz ve 2013 yılında o büyük katliamın yaşandığı noktadayız. Burada onlarca kişi kurşuna dizildi ve burada açılan çukurun içerisine gömüldü. Halen o cesetler burada şu anda bu yolun altında kalmaya devam ediyor. Ta ki bir gün Uluslararası Ceza Mahkemesi ya da Savaş Suçları Mahkemesi buraya gelip inceleme başlatıncaya kadar. Mahalle harap biçimde, bu Tadamon mahallesinin tamamı bombalanmış durumda, vurulmuş durumda. Her yer yıkıntı içerisinde. Sonrasında işte bu 8 Aralık'tan sonra yavaş yavaş insanlar buraya dönmeye çalışıyor ama dönecek yer de yok. Her yer yıkıntı, her yer artık yaşanamayacak bir hale dönmüş durumda. Bakın buraları da yerle bir edilmiş. Yani muhaliflerin yaşadığı, çoğunlukla muhaliflerin olduğu bir bölgeden, bir mahalleden bahsediyoruz. Ve Esad 2011'den bu 2014, 2024 Aralık'a kadar bu bölgeyi sürekli baskı altına almış, baskı altında tutmuş ve bombalamış. Zaman içerisinde artık burada yaşamak da mümkün olmamış. Burada yavaş yavaş bazı insanların artık gelmeye başladığını görüyoruz. Onlarla da konuştuk. Ne zaman geldiniz dedi. Yeni gelmeye başladık. Çünkü öncesinde burası tamamen Esad rejiminin katliam bölgesi olarak, yani buradan Şam'ın çevresinden topladıkları, Şam'ın içerisinden topladıkları sivilleri aynı zamanda buraya getirip infaz ediyorlar. Ve burada da çukurlar, irili ufaklı, küçük büyük çukurlar açıp o sivilleri buraya gömüyorlardı. Yani sadece birkaç kişiden bahsetmiyoruz. Binlerce, on binlerce kişiden bahsediyoruz. Şu anda kendilerinden haber alınamayan yüz binlerce Suriyeli sivil var. Bu 14 yıllık iç savaş döneminde ve onun öncesinde Baba Esad'dan bugüne kadar o 30-40 yıllık dönemde de çok sayıda kayıp var Suriye içerisinde. Onlardan da haber alınamıyor. İşte onlar nerede diye soracak olursanız büyük bir kısmı bu şekilde açılmış çukurların altında yatıyor. Buradan kaybolmuş durumdalar. Bir gün belki bunların hesabı sorulur diye bekliyor yakınları. Umut var tabii Suriyelilerin gözünde ama İnanın ki Suriye'nin çok fazla zamana ihtiyacı var. Çok fazla yapılacak iş var. Bu yeniden ayaklanmak, yeniden ayağa kalkmak için hem desteğe ihtiyacı var, hem de bu manevi de desteğe hem maddi desteğe ihtiyacı var. Bu da çok zorlu bir süreç. Çocuklar burada her ne kadar oyun oynasalar bile aslında oyun oynadıkları yerin altında toplu mezarlıklar var. Bizim şu anda yürüdüğümüz noktalarda da belki bir toplu mezarlığın üzerinde yürüyoruz. Tabii bunu anlatmaya kelimeler yetmiyor. İnsan olduğundan utanıyor belli bir noktada. Çünkü duvarlardaki kurşun izlerini görüyoruz. Yanmış cesetleri, insan cesetlerini görüyoruz. Tadamon mahallesindeyiz ve bir toplu mezarın içindeyiz şu anda. Her taraf insan kemiği şu anda ve kazdıkça daha fazla kemik çıkıyor.
Çıkıyor.
Bunun için yani uluslararası bir soruşturma falan başlatılması gerekmiyor mu? Benim gördüğüm kadarıyla yani sen 1,5 aydır, 2 aya yaklaşık buradasın.
Şöyle bir şey bekliyorduk. 1,5 aydır Orhan abi her gün geliyorum. Ben buradaki çocukların her biri beni bilirler.
Var mı öyle bir şey?
Burayı evet kazacaklar. Bu insanların kemiklerini bir delil torbası veya fotoğraflayıp belgeleyecekler. Ama hiçbir çalışma yok 1,5 aydır.
Yani Avrupa'da böyle bir şey olsa ya da ne bileyim batılı ülkelerde böyle bir şey olsa ya ortalık yıkılırdı ama şu anda tamam devrim, ya yeni bir devrim oldu ülkede. Batı'dan da bir şey yok. Yani bunun hesabı sorulsun, işte Esad'a yönelik bir girişim, çok cılız girişimler var.
Yok. Bir çalışma yok. Hı hı. Ses var.
Ama böyle dünyanın yıkılacağı bir durum sesi duyamadık. Avrupa'dan, Batı'dan herkes farklı bir şeye odaklanmış durumda. Burada milyonlarca insan ortadan kayboldu ve bu şekilde unutulup gidilecek.
Binaların her birinin giriş katları, şu giriş katları cenaze dolu. Yani kemik dolu, insan kemikleri dolu ve katliamın izleri var. Yani burası gerçekten çok farklı. O yüzden zaten sürekli her gün ben buraya geliyorum, neredeyse gün aşırı buradayız. Biz bitiremedik. Yani koca bir Tadamon mahallesi, biz bu binaları saymakla bitiremedik. En azından şu anda benim yerini tespit ettiğim 20 ayrı noktada kemikler var abi. 20 ayrı noktada. Bu sadece benim tespit edebildiklerim.
Aslında Mehmet, senin tespitlerin çok önemli, biliyor musun? İleride bunlar kayıtlara geçecekse bilgiler bunlar. Çünkü en başından beri buradasın. 8 Aralık'tan beri buradasın. A Haber olarak buradayız ve dünyaya aslında bütün gerçekleri net bir şekilde yansıtıyoruz. Bütün olup bitenleri aktarıyoruz. Bunları lütfen sen de kayıtlarına geçir. İleride gazetecilerin tabii yaptıkları haberler ihbar niteliğindedir.
Biz A Haber olarak
Bunlar BM'de ve uluslararası ileride kurulacak mahkemelerde delil olarak kullanılacak yayınlardan bahsediyoruz.
Biz de A Haber olarak zaten bunu yapmak için bu noktadayız Orhan abi. Evet, burada biz bir aydır bir çalışma görmüyoruz. Kimse gelip buradaki kemikleri fotoğraflamıyor. Kimse gelip burada bir şey yapmıyor. Ama biz kaybolmasın, elimizde kanıt olsun, yarın öbür gün bunlar kullanılır diye her birini belgeliyoruz, fotoğraflıyoruz, kanıtlıyoruz. Evet, kemiklerin kafataslarını ekranlara yansıtamıyoruz ama her birinin kayıtları bizde mevcut. Nereden çıktı, nasıl çıktı, her biri mevcut. Şuradaki binanın altından elimizle biraz açtığımızda çocuk bezlerinin arasından kemikler çıktı.
Çocuk bezleri.
Çocuk bezleri, yani bezlenmiş bir çocuk orada gömülmüş. Bu çok net belli.
Yani ailesiyle birlikte toplu bir şekilde infaz edilmiş.
Ayak kemikleri. Evet, ailesiyle birlikte infaz edilip orada yakılarak üzerleri toprakla kapatılmış, çocuğun bezi daha altında duruyormuş. Bunlar korkunç manzaralar.
Yani insan tabii yani nerede yanmış bir nokta görsen korkarak bakıyorsun.
Burada kim yakıldı?
Acaba bir kemik var mı? Bir şey var mı? Kim yakıldı? Bunun hesabı soruldu mu?
Mutlaka vardır. Mutlaka. Yani lastik teli varsa yöntemleri bu. Eğer bu araç lastiklerinin telleri varsa bir binanın giriş katında, orada mutlaka bir insanın kemiği çıkıyor.
Moloz gibi duruyor aslında ama molozdan çok öte. Yani bütün bu çöplerin içerisinde maalesef insan kemiklerini çok rahat bir şekilde seçebiliyorsunuz.
İşte gösteriyor. Burada da var diyor, gösteriyor.
Ne var orada?
Kemikler, ayak kemikleri, kaburga kemikleri insanların kabukları. Biraz önce söylemiştik ki Orhan abi, burada katliam değil,
هنيك في مليان،
Bir saniye.
soykırım yapıldı.
هنيك في هنيك.
Heh.
هون في كمان.
Ne var orada?
هون في كمان.
Kemik var diyor orada diyor.
هون قريبة، تعال اورجيك إياها.
Orada diyor.
Gel göstersin bizi. Evet, burada <clears throat> mahalle sakinleri de
Şu.
في أولاد كبار وأولاد صغار.
yavaş yavaş Mehmet evlerine dönmeye başlamışlar.
Ha, hem büyük hem de çocuk kemiklerinin olduğunu söylüyor Orhan abi.
Ha, çocuk kemikleri.
Çocuk kemiği de var diyor, büyük kemiği de var diyor.
Evet.
Gerçekten korkunç, inanamıyorum şu anda gerçekten. Orhan abi şuraya bakar mısın? Bak çocuk diyor, büyük diyor, büyük kemikleri diyor. Bunlar da çocuk kemikleri diyor. Bakar mısın?
İnsan kemiği bunlar.
Çocuk kemikleri de var. Çocuk kaval kemiği bunlar abi. Bunlar çocuk.
هدول تبع الصدر،
Kaburga.
Şunlar büyük, şunlar çocuk.
هدول تبع الصدر.
Şu bir çocuk kaburgası abi bak. Bir çocuk kaburgası.
هاي زلمة كبير، هدول زلمة صغير.
O çocuk diyor, bu büyük diyor.
شايف هذا رجل كبير.
Bu büyük insan diyor.
Yani birçok ülkede görev yaptım. Hani katliamları da bu şekilde bir şey yok.
Böylesine bir şey
Çok aleni bir şekilde 14 sene başıboş dik böyle bir soykırım dünyanın gözü önünde olmuş bitmiş.
ve kimse de sesini çıkartmamış.
Bu süreç içerisinde herkes de destek vermiş.
Bu insanlar Türkiye sesini çıkartırken, Türkiye aslında Orhan abi bunları anlatmaya çalışırken, Cumhurbaşkanımız bu insanların, bu mazlumların sesi olurken tüm dünya sessiz kalıyordu.
Ne sesini çıkarması?
Herkes susuyordu. Burada bu insanlar katledilirken dünya neredeydi aslında? Ben hep bu soruyu soruyorum.
Evet, bir sene öncesine kadar, hayır ne bir sene öncesine, şeyden 8 Aralık'tan birkaç gün öncesine kadar ya Esad işte muhalifleri geri gönderin işte şuraya. Yani bunları biz buraya bunu yaşamak için mi gönderecektik?
Onlar inanıp geldiler.
Bunları yaşamak için mi gönderecektik ya? Böyle bir şey yok. Yani bunu Allah hesabını sorar.
Bazıları geldi, af çıktı diye inanıp burada yıllardır görmediği ailesini görmeye geldiler. Ama havalimanında iner inmez yakalanıp öldürüldüler. Yoldan gelir gelmez yakalandılar, katledilip gömüldüler. İnananlar da oldu.
Yani paramparça terk edilmiş. Bu mahallenin tamamı, Tadamon Mahallesi'ndeyiz. Tamamı neredeyse bu şekilde bırakılmış gidilmiş. Ve hemen hemen her yıkıntı, her binanın içerisinde de bu katliamın izlerini, kurşun izlerini, duvardaki kurşun izlerini, yakılan cesetlerin kemiklerini görmek mümkün. Her yerde bu katliamın izini görebiliyorsunuz.
وقولي سأنصت لا تبخلي، فقير أنا بجواك اغتنيت. حزنت لحزنك لما شكوت، كأني أنا من أساك اشتكيت. بكى كل شيء حيالي لما سمعتك حشرجت لما بكيت.
Buradaki katliam saymakla bitmez abi. 20 ayrı nokta tespit etmiştik. Şimdi 21 oldu. Biz hala üstüne ekliyoruz.
Evet, kemikler.
Şimdi biraz, biraz sonra detaylıca oranın da belgelerini, fotoğraflarını çekeceğiz, videolarını çekeceğiz. Bizim elimizde bunların her birinin videoları var, fotoğrafları var. Çekim yaptığımız her noktada elimizle kazdığımızda çıkan o kafa taslarının da belgeleri var. Bunlar buraya neden atıldı? Niye öldürüldü bu insanlar? Neden öldürüldü abi? Ben sana söyleyeyim mi? Buradakilerin çoğunluğu Türkmen. Ve burada katledilen o kemiklerini gördüklerimiz de Türkmenler.
Çocuk bezi herhalde.
Dışarıda Türkçe konuşmak yasak. Evlerinde dillerini kaybetmemek için, unutmamak için Türkçe konuşuyorlar. Ama sırf Türkmen oldukları için katlediliyorlar.
Şu anda burada Mehmet kesif bir koku var.
Sebebi bu. Koku var. Hı hı.
Tabii biz bu savaş coğrafyalarından bu kokuların bir kısmını ayırt edebiliyoruz artık.
Ne anlama geldiğini biliyoruz.
Çok net bir şekilde insanlardan geri kalan
Kokular.
kokulardan bahsedebiliriz. Büyük bir dram, büyük bir trajedi. Adı konulmamış Tadamon gibi belki onlarca, yüzlerce, binlerce katliam var. Hani o da senin dediğin gibi kazarak o katliamı gerçekleştiren askerlerden birinin cep telefonundaki görüntünün sızması üzerine ortaya çıkan bir görüntü ama bu şekilde ortaya sızmayan, gün yüzüne çıkmayan binlerce görüntü, binlerce katliam var.
Sızması üzerine. Buyur abi.
Evet, kemikler her yerde.
İleride bir cami var. O caminin altı da toplu mezar. Yani caminin üstünü hapishane olarak kullanıyorlar abi. Üste öldürüyorlar, alta gömüyorlar. Yine buradaki cami de mermi delikleriyle dolu.
Evet.
Türkmenlere ait bir cami. Altı tünel var, rejimin tüneli var. O tünel bu tarafa geçiyor. O tünelin ucu diğer tarafa gidiyor.
Peki rejim niye bu özellikle burayı yani hedef almış? Ne varmış ki burada? Yani Türkmenlerin yaşadığı için mi yani? Neden Tadamon ya da bu bölgeyi seçmiş rejim?
Türkmenler bu noktada yaşadığı için bir çoğunluğu Golan'dan ilk intifada kaçanlar, Türkmenler bu noktada yaşıyorlar. Ve bundan dolayı hedef alınıyorlar, katlediliyorlar, bu tarafa getiriliyorlar. Paraları da alınıyor kontrol noktalarında. Buraya gömmelerinin sebebi buradaki inşaatların yıkılarak o toplu mezarların o molozların arasında kaybolacağı düşüncesi. Çünkü bir taraftan diğer noktalarda Beşar Esad'ın kardeşi bu inşaatları yıkıp demirleri çalıyor. Demirleri alıyor. Burada da yıkılıp bazı noktalar başlanmış. Alt taraf un ufak olmuş. Buraya kadar gelebilmiş.
Şu binalardaki çatışma izlerini görebiliyoruz. Herhalde buraları da yani birileri siper almış.
Bir şey, uçakların şeyleri bir çoğunluğu.
Evet.
Şarapnel parçaları, çoğunluğu da mermiler dediğin gibi Orhan abi.
Mermiler yani şu delik deşik edilmiş yani buraları. Onlarca, yüzlerce dediğin gibi toplu mezardan bahsetmem mümkün. Sednaya çevresinde de çok geniş bir toplu mezardan bahsediliyor.
Evet.
Orada da bir çalışma yapıldı mı senin gözüne çarpan?
Yapılmadı, yok.
Orada da bir çalışma yok.
Yapılmadı. Bazı noktalardan işte kemikler burada. Bu omurilik kemiği abi, belli.
Evet.
Bir insan omuriliğine ait bir kemik.
Çok bariz bir şekilde.
Şu sırt kemiği, omurilik kemiği. Yani yapılmadı. En çok anlam veremediğimiz nokta bu. Buradaki yeni yönetimin bununla ilgili bir talebi oldu mu bunu da bilmiyoruz. Bu mezarlara gelin bakın. Bizim yıllardır çektiğimiz katliamlar işte bunlar denildi mi bunu da bilmiyoruz. Ama biz elimizden geldiğince bunları anlatmaya çalışıyoruz. Burada bir soykırım yapıldı. İşte bunlar bir zamanlar bir çocuğun oynadığı oyuncak.
Yani şimdi şöyle bir şey de var. Soykırıma uğramış bir milletten, bir halktan bahsediyoruz. Hani <clears throat> şu anda bunun ne kadar farkındalar ya da bunu artık normalleştirdikleri için bunun takibini yapabilme kabiliyetine ne kadar sahipler bilmiyorum ama yani sözde gelişmiş ya da Batı dünyası neden harekete geçmiyor?
Onu sormak gerekiyor ya. Bu çünkü hani bir İslam, Müslüman ülkesi olduğu için sürekli bu katliamların Batı tarafından da normalleştirildiğini görüyoruz.
Ölenler Müslüman çünkü.
Şu anda tek dertleri belki işte ülkelerindeki Suriyelilerin, mültecilerin ülkeden gitmesi, buraya gelmesi diye düşünüyorum ama burada 14 senede, 30-40 senede ne yaşandı, ne olup bitti çok da umurlarında değil gibi.
Evet. Çünkü ölenler Müslüman.
Şimdi yani aslında bunu anlamak çok zor. Yani Esad rejiminin katlettiği milyonlarca insan var bu süreç içerisinde.
Hesapsız, sorumsuz.
Hiçbir hesap sorulmadı. Peki yani şimdi Esad rejimi gitti. Yani insanlar ne bekliyor? Yani biraz daha umut var mı? Yani bu katliamlar bitti tamam. Bunların en azından tamam. Bir şu anda henüz belki insanlar hani bunu tam olarak anlayacak durumda değiller. Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor ama hesap sorulması ve sonrasında bir daha bunların yaşanmaması için Suriyeliler bundan bir ders aldı mı?
Biz biraz korku daha var. Korku.
Peki Suriyeli çocukların beklentisi ne? Ne bekliyorlar yeni Suriye'den? Bu yıkıntıların arasında bir hayat yaşıyorlar. Pek de olup bitenlerden haberdar değiller ama ne bekliyorlar? Onları soracağım.
ضل هون. هون.
Söyle, konuş, konuş, konuş.
نعمر هون.
Konuş.
نعمر هون ونفتح لنا مدارس وندرس.
ندرس.
Gel buraya sen. Adın ne senin? İsim?
محمد.
Muhammed.
محمد.
Sen de Muhammed.
وأنا محمد.
محمد.
Ha, Muhammed. Kaç yaşındasın?
اللهم صل على 13.
Kaç?
14.
Ha.
13.
Burada bu Esad'ın bu askerlerini gördüler mi gelip giderken?
شفتوا
شفناه.
إيه
شفناه.
Ha.
إيه.
معلم بيضربنا على الفرن.
Biraz anlatsana.
خبز بيضربنا على الفرن، على الفرن. بيقتلنا، بيقتلنا وإحنا بنجيب خبز، بشلحنا مصاري، شلحنا مصاري.
Gel güzel şurada. Sen de gel böyle, gel gel.
هون ربطني وصار يضربني.
والله يا معلم. هي
Hı.
أنا هناك آخر الحارة هذيك بنعبي مي من هون.
Hmm.
Peki Türkiye ile ilgili ne düşünüyorlar?
مدارس.
سوونا البيوت والمدارس.
ايه مدارس، كهرباء، جوالات، تفرج، لابتوبات.
بدكم كهرباء؟ شو بدكم كمان؟
ما بتجي.
ما بتجي.
كهرباء istiyoruz, elektrik istiyoruz.
Elektrik istiyorlar. Ailelerinden hiç bu dönemde böyle kaybolan var mı?
في حدا هيك يعني منكم حدا انه اهليته مختفين كذا؟
لا لا خلي يجيب لي بسكليت.
لا،
لا.
ايه جوز خالتي.
قرايبنا، جوز خالتي مختفي.
هاني وخالي، خالي عمي خالي كمان.
ايه ايه. Bunun dayısının oğlu da oğlu.
هاني ومحمد، واحد اسمه هاني
خالي صار له 13 سنة بسجن صيدنايا.
ميت بس،
Dayım da 13 senedir şey Sermaye hapis zaten.
13 سنة صار له.
Sonra buldular mı, çıktı mı?
ميت
لا لا أول
ضلينا ندور عليه ما لقينا.
ميت ميت. أين اساميه
bulamadılar.
ورا
Adını sicilde.
بالورق.
Senin?
سجل صيدنايا. رحنا أنا وأبوي لندور، لقينا المكبس حاطين حرامات يكبسوا. وقت رحنا نجيب عمنا قالوا لنا تعال خذوه، ولقينا عالم عم يكبسوهم بالمكبس.